Semih, tam kendine göre bir yer buldun.
Aynen öyle. Hem kendime göre bir yer hem de kendime göre bir araba diyebilirim. Muazzam bir aracın içerisindeyiz. Mercedes E-Kasa 123 serisi. Muhteşem bir araç. İstediğiniz kadar modern bir araca binin ama onun verdiği konforu ve bu aracın verdiği konforu daha doğrusu ve vermiş olduğu hissiyatı, huzuru, içerisinde olan yaşanmışlıkları, anıları ve hatıraları size resmen içine doğru çekiyor ve bu açıdan kendimi çok iyi hissediyorum. Muhteşem.
Erdinç, bu arabanın özelliği ne böyle ya bu kadar?
Bu araba 1985 model 123 kasa Mercedes.
Güzel anlattı. Wow.
Sunrooflu, klimalı, otomatik vites. Terapi arabam benim.
<laughs> Çok güzel.
Güzel havalarda keyif için Reşadiye'de bu arabayı kullanıyorum.
Harika. Sayenizde çok güzel evler ve çok güzel bir arabaya bindik. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.